Marvel Future Fight oynayacağım. Ee, ben bayağı bir ilerledim. Böyle Cyclops'um var, bir yerden aldığım bedava. Kategori üç. Sonra epik görevlerden aldığım karakterler var. Bir de yeni gelen kostümü de aldım bu Doctor Strange'in. Diğerlerini almadım ama bunu aldım. Bir tek şu ikisini almadım. Bu arada arkadaşlar bu ve bu aynı. Çünkü bakın ellerindeki şeyler farklı. Bir de pozları farklı, o kadar. Yani başka bir farkı yok bunların. İkisi de aynı. Bu da yepyeni bambaşka filmindenmiş. Hmm. Burada Beta Ray Bill var. Burada Wolverine var. Wolverine'ın bir kostümlerine bakacağım. Apokalips çağı var. Yepyeni Marvel şimdi. X-Force neymiş? House of X. Bu da Enter the Phoenix'miş. Şurada Spider-Man'im var. Spider-Man'im evden uzakta, yani Far From Home kostümünü aldım. Şuradan da arttıracağım. Max max max. Ama hiç artmadı arkadaşlar. Ee, burada Shang-Chi var. Shang-Chi. Ama ben bunu almadım. Bu kostümünü. Shang-Chi'nin kostümünü. Ee, sonra Deadpool falan var. Deadpool. Burada kostümleri var ama hiçbirisini almadım. Aa, bu Beta Ray Bill'miş. Burada mister Fantastic var. Yine almadım. Arkadaşlar şarjım az, bir dakika. Arkadaşlar şimdi şarjımı taktım. Burada devam edelim. mister Fantastic var. Arkadaşlar bu arada bu epik görevle güçlendirildiği için bakın bu olmuyor. Direkt tamama da basarsanız şeye gidiyor. Epik göreve. Ha, bunu göstermiştim. Burada Black Widow var. üç bin doksan dokuz kostümü var. Sonra Secret Wars var. Bu var. Bu var. Bu var. Zaten bu normal kostümü. Bunu da kendisi veriyor.
Burada Kaptan Amerika Sharon Rogers var. Ben ama hiç bunu oynamıyorum. Çünkü ben bunu oynamak istemiyorum. Burada yıldız ışığı zırhı. Neymiş? Gece yıldızı. Evet, aa, zaten yokmuş ki. Neyse. Burada yine Iron Man'im var. üç bin doksan dokuz kostümlü. Böyle kostümleri var. Sivil Savaş da var. Sonra Kaptan Amerika var burada. Ben bunu kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar bu benim takımımda şu an. Ben bunu almış mıyım? Ben bunu almamışım. Neyse. Ee, bakayım buna. Ha. Bu, bu. Ha. Sonra burada Moon Knight var. Moon Knight. Zırhlı kostümünü aldım. Burada normal, klasik, yani modern. Burada da zırhlı. Ee, sonra Sentry var. Sentry. Arkadaşlar bu arada Sentry'nin kostümü yok. Böyle. Ama Sentry yine de çok güçlü bir karakter. Ve sonra Cyclops var. Arkadaşlar Cyclops'a bayağı geliştirmek istiyorum. Çünkü bakın Yakut Vizör'de bu ve bu var. Çünkü onlar çok önemli. Yani hmm, Cyclops için. Cyclops'un gücü de otuz iki bin dokuz yüz yirmi olmuş. Ee, karakterlerim bu kadar. Daha var bayağı. Şöyle Molten Man var. Aa, Gwen almışım ben. Burada Wong var. Sonra Thing, Ultron, Kingo, Venom, Nightcrawler falan var. Burada Beast var. Hydro Man, Domino, Domino var burada. Kızıl kafatası var. Sonra bu neymiş? Phantom X var. Burada Rogue var.
Şimdi hmm, arkadaşlar ben hikaye oynamayacağım çünkü burada kristal var. Kristali da kristali hayır. Arkadaşlar kristali de hiç yapamıyorum yani. Öldüremiyorum ya. İki, epik görevde bunlar. Hep bunu yapıyorum. Burada bu mutlak norm taşını almak istiyorum hep. Yani bin iki yüz tane lazım. Visanti kitabı üç. Bunu almak istiyorum ben. Sonra burada e, Eternals var. Eternals'ın hikayesini bitirdim. Sonra burada Sentry'nin olduğu var. Zaten arkada Sentry gözüküyor. Hmm, burada araştırma varmış. Burada Beta Ray Bill, mister Fantastic, e, sonra Deadpool ve neydi ismi? Hmm, Wolverine. Heh. Aa arkadaşlar boyut görevi değişmiş. Ne ara? Hem de ben oyundayken değişmiş. Burada destek dükkanından ee, ha evet. Bunları kasıp arkadaşlar ben hmm, Moon Knight'ı alacağım. Bir Moon Knight'ta yazayım. Hmm. Herhalde burada Moon Knight e, satılmıyor. Bir dakika, o ne ya? Aa, Akbaba. Neyse arkadaşlar biraz girelim. Şuradan sesi de oyunun sesini sıfırlayayım. Heh. Şimdi girelim. Boyut görevi mi? Bu neydi ya? Hmm. Boyut göreviydi herhalde. Ya da gönderim göreviydi. Gönderim görevi değildi. Heh. Arkadaşlar bu arada otomatik oyuna alın, bir de kendiniz basın. Öyle daha etkili oluyor. Oha, o neydi öyle? Gördünüz mü arkadaşlar, az önce bildiğiniz klonlandım. Ama bunlar da Cyclops'un canını azalttı ya. Nasıl? Boom. Hadi ya, ölmediler. Arkadaşlar bu özellik de bayağı güzel. Bu beşlik.
Ve baş düşman kum adammış. Kum adam, kum adam. Şimdi hop bunları çağırayım. Vur, vur. Arkadaşlar gördünüz mü? Kategori üç şeyini. Ee, gücünü. Çok iyi. Ee, sonra burada neler varmış? Mutlak norm taşı gelmemiş arkadaşlar ya. Of. Neyse. Tekrardan gireceğim. Bu boyut görevi, evet. Zaten üstte yazıyor, sol üst. Ay evet sol üst. Biraz da e- efsanevi savaş diyorum. Hmm, hikaye modundan yaparız. Bileşen paketi. Boyut enkazı. Yükseltme paketi falan geliyor. Arkadaşlar bu arada aa, kullanmayacaktım diyecektim. Otomatik oyunda olduğu için kullandı ya. Onu ben şeye saklayacaktım. Baş düşmana. Güzel. Ve kum adam. Boom. Hemen burada çağırayım. Şimdi arkadaşlar şimdi özelliği kullandım. Boom. Direkt öldü. üç yıldız olmuş. Güzel. Peki gelmiş mi mutlak norm taşı? Gelmemiş. En azından I S O sekiz gelmiş arkadaşlar. I S O sekiz geldiği için güzel oldu. yüz kristal. Hmm. Yani yüz kristal gelmişti. Hmm, neyse. Şimdi ha. Buraya girelim. I S O sekiz vardı. Bu ve bu. Arkadaşlar bu arada elli tane verdi bundan. Ben kullanmıştım tabi. Şimdi buna seviye atlatacağım. Hop. Hop hop. Bir. Yok. Altın mı yetmiyor arkadaşlar ya.
Şöyle I S O sekiz araştır görevini de yapayım. Of, bir tanesi bile yetmiyor. Um, ee, sonra ne yapalım? Ee, zaman savaşına gireceğim ben. Hazır ol. Rakip bul. Arkadaşlar bu arada hep bana e, şeyler geliyor. Çok noob'lar geliyor. Baksanıza on dört, on üç, on üç seviye falan geliyor. Bu böyle seviyeler geliyor. Ben bunları rahatça bitiririm. Şimdi iyi izleyin. Otomatik oyunu aldım. Hiç dokunmuyorum şu an. Kendisi yapıyor. E, direkt öldürüyorum. Ya biraz güçlü karakterler gelsin ya. Savaşmak istiyorum. Aha. Aktivite tamamlandı. Ve günlük quiz. Aa yok. Bunda varmış hala. Nerede? Ha şu enerji. Şimdi günlük quiz. Doktor Bruce Banner'ı Hulk'a dönüştüren madde nedir? Gamma radyasyonu. Yes, doğru. Loki nerede doğdu? Asgard. Ya Jotunheim. Bu neymiş? Esneklik. Hop. Hangi silahın Thor ile bir, bir ilgisi yoktur? Mjolnir, Jarnbjorn, Fırtına Kıran, bu. Ya. Neymiş? X geni. Tamam. Burada Angela, Kaptan Amerika ve Hayalet Sürücü var. Bitiririm işlerini. Bakın arkadaşlar direkt ölüyor. Direkt. Anında. Saniyesinde <laughs> diyecektim ama onu söylemeyeceğim. Heh. Ve bitti. Arkadaşlar bu arada ben bir tane şey yapıyordum. Aktivitelerden. Aa bir dakika, o yüz elmas buraya gelmiş. Heh.
Bakayım. Evet. Bir de şunu da alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben aktivitelerde bir tanesini yapmaya çalışıyordum. Onu hangisiydi? Bu değil. Ha, buradaydı. Şimdi burada e, elli kez şeye gir görevi vardı. elli kez e, şey işte ya, neydi ismi? elli kez zaman savaşı kazan, evet. Onu yapıyordum ben. Bu neymiş? Aa, forum. Niye? Anlamadım. Neyse. Ben yine devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada gölge diyar açtım ben yakın zamanda. Ama ben girmek istemiyorum. Aa, bir dakika. Aa, yok değilmiş. Çünkü ilk katta ben bunları kullanmıştım. O yüzden gelmiyorlar ya. Ee, boyut yarı neymiş? Boyut yarını hiç oynamıyorum. Neyse. Giremiyorum zaten. Arena, zaman savaşı, hazır ol. Rakip bul, tamam. Az önceki takım geldi arkadaşlar. Bu, benim basmama gerek yok ki. Niye basayım? Tekrar da açayım. Arkadaşlar ben bittim. Adam net beni bitirir. Benim artık basmam lazım. Of, doksan dokuz. Uy, bu ne arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ölüyorum. yedi yüz doksan. Ah be. Kaptan Amerika ile hiç bitirir yani arkadaşlar. Arkadaşlar şunların canına bakın. Moon Knight kaldı en sonunda. Bu da öldü. Ama en azından Moon Knight can alıyor vurunca ama yine öldü. Ay, tekrarlamayı kapattım arka kapatmayı unuttum arkadaşlar. Yine bittim. Yine bittim. Yine bittim.
Başlıyor. Başladı. Oto tekrar kapattım. Of arkadaşlar, Vision ya. Vision boru değil. Vision çok zor. Hop. Vur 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 vur. Arkadaşlar Vision'ı bitireceğim ama ben baş edemem ki. Yok, bitiremiyorum. Vision'ı da öldüremiyorum. Öldüm. En azından tekrarı kapattım arkadaşlar. Aa, ödül için bir kez daha katılmam gerekmiş. Tamam. Arkadaşlar bu arada kaybetseniz hiçbir şey olmuyor. Ama adamlar bildiğin Cyclops ya. Bende de Cyclops var, en iyi yani takımın lideri. Heh. Giriyorum. Arkadaşlar bu beni bitirir. Bu Cyclops beni net bitirir, zaten bitirdi. Bunun gücü ne böyle? Vur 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 vur. Öldüm ya. Neyse, en azından görev tamamladım. Ha, internet iyi, tamam. Ee, gelen kutusuna mı geldi? Evet. Arkadaşlar az önce durdurdum. E- ekran biraz kara, karanlık geliyor, geliyordu. Ama tam açıkmış. O bazen oluyor. Ee, burada başka söylemediğim yok. Burada arkadaşlar Mysterio var. Mysterio'ya bakın, bütün yıldızlarını yaptım ya. Bütün yıldızları olmayabilir ama bunu almadım. Ya boşuna niye vereyim ki? Ama bu kostüm de gerçekten bayağı güzel. Şimdi biraz e, efsanevi savaş yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben buradaki sonuncusunu bitirdim. İsterseniz tekrar yapayım ama yani biraz zor olur o. Çok zor çünkü bu. Hop. Ve Wenwu.
Vur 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 vur. Arkadaşlar şimdi kalkanını açmadan hemen vurmam lazım. Çünkü bir arada kalkanını açıyor. O sıkıntı oluyor. Of. Of arkadaşlar çok uf. Ölmedim tamam, ölmedim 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 ölmedim. Halkalara değmemem lazım arkadaşlar. Vur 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 vur. Beşlik beşlik beşlik. Of. Şimdi kalkanı açıyor. Evet. Hadi. Yes. Arkadaşlar bunu, bu halkaları kalkanına göre yapacaksınız. Kalkanına göre ayarlayacaksınız. Sonra pat bırakacaksınız. Of. Çok kötü arkadaşlar. Burası, bu an bu an şu an çok kötü. Şu an çok kötü. Şu an çok kötü. Ölmedim, ölmedim. Tamam, ölmedim. Güzel. Güzel, ölmedim. Arkadaşlar can aldım. Can almam bay... Oha ama. Arkadaşlar bu da bitmiyor ya. Hangileri? Bun onlar tamam. Şimdi burada durayım. Ha. Çat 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 çat. Vur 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 vur. Yes. Kazandım. Arkadaşlar bonus bir şey geldi. Gelen kutusuna gelmiştir o. Şurada kutuyu aldım. Of. Mutlak norm taşı. Tabii ki de. Ee, şimdi biraz hmm, I S O sekiz geliştireceğim. Seviye atla. Ay, heh. Aa bir dakika, ben onu güçlendireyim. Heh, yetenek. Burada bunu ya ya yapamıyorum. Neyse o zaman I S O sekizi güçlendirdim ben de. Arkadaşlar bu artı beş oldu. Şimdi artı beş olunca full seviye oluyor. Ve fulllendi. Ee, şimdi bir de Moon Knight'takini yapayım.
Şimdi bunu geliştireceğim. Ee, tamam, bu da artı beş oldu. Şimdi artıyor, artıyor. dört ve beş. Artı beş. Şimdi bir de Kaptan Amerika'yı yapacağım. Hı. Heh, seviye atla. Bu da seviye atla, tamam. Şimdi bunda bas bas bas. Aa, bitti. Hemen bitti arkadaşlar. Hemen artı beş oldu. Artı dört ve artı beş. Şimdi bu zaten fullendi. Bir de bunu geliştireceğim. Bu da gelişti. Yani artı beş oldu. Ve tamam. yirmi sekiz ve üç, o zaman otuz bir tane kaldı.